Boyalarımızı alıp renklendirmeye, boyamaya başlıyoruz.
Resmimiz artık tamamlandı. Çok da güzel oldu. Başka çizimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merhaba sevgili çocuklar. MASALMATİK Çocuk kanalımıza hoş geldiniz. Bu güzel kanal tamamen siz çocuklar için hazırlanmış, çok eğlenceli, eğitici ve öğretici bir çocuk kanalıdır. Siz çocukların kaliteli ve güzel vakit geçirmesi için hazırlanmış MASALMATİK kanalında bakalım neler var.
Zengin bir içeriği olan MASALMATİK Çocuk kanalınızda animasyonlu ve seslendirilmiş çocuk kitaplarını okuyabilir ve dinleyerek seyredebilirsiniz. Renkli çizilmiş çocuk hikayeleri, macera dolu masallar, eğlenceli çocuk öyküleri, komik fıkra kitapları okuyabilir, dinleyerek seyredebilirsiniz. Eğlenirken öğrenebilirsiniz. Nasıl çizilir bölümümüzde bütün kitaplarda yer alan karakterlerin ve tiplemelerin nasıl çizilip boyanacağını, nasıl renklendirileceğini öğrenecek ve çok eğleneceksiniz. Seyrederken yeteneklerinizi geliştireceksiniz. Bilmece, bulmaca bölümünde de çok şirin çocuk bilmece ve bulmacalarını çözerek neşenize neşe katacaksınız. Zekanızı geliştirirken çok ama çok eğleneceksiniz. Sürpriz bölümlerimizle çok heyecanlanacaksınız. Bu güzel içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın küçük dostlarım. Yeni içeriklerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.